PowerTürk Müzik Ödülleri 2021'de bu sene en güçlü grup dalında ödülümüzü aldık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Müziğimizi seven, bizi destekleyen ve her zaman yanımızda olan dinleyicimize buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Yine müziği destekleyen bir kanal olarak Power Türkiye'de sevgilerimizi iletiyoruz. 2020 hepimiz için çok zorlu bir yıl oldu arkadaşlar. Bu ödülü özellikle müzik emekçileri için almak istiyoruz. Onlara hitap etmek istiyoruz. 2021'de çok daha güzel günlerde görüşmek üzere.
Aslında biz 21 yıllık müzik hayatımızda en zor seneyi geçirdik diğer müzisyenler gibi. Bu senede ödülü almak, bu zor senede, seyirciyle sıcak temasımızın kesildiği senede sizlerin oylarıyla en güçlü grup seçilmek bizim için çok değerliydi. Bunun için de çok teşekkürler.
Dinleyicilerimizden çok uzak kaldık. 2021'in hepimiz için daha güzel bir sene olacağını umuyoruz ve öyle düşünüyoruz. En kısa zamanda yine konserlerimizde görüşmek üzere.
Bu ödül bize dinleyicilerimizle ne kadar gönülden bağlı olduğumuzu gösteriyor. Bu yüzden bizim için çok değerli gerçekten. Bu sene dinleyicilerimizle çok uzak kaldık. Ama yine de bize olan desteklerini uzaktan da olsa hissedebildik. Hepinizi çok seviyoruz ve çok özledik. Daha güzel bir senede görüşmek üzere.